Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, İmam Gazali Hazretlerinin Eyyühel Veled yani Ey Oğul isimli eserinden okumaya devam ediyorduk. Kat alimte bildin, anladın, min hateynil hikayeteyni. Bu iki hikayeden. Evet, geçenki anlattığı hikaye diye anlattığı şeyi hatırlatıyor burada. Yani Şakîk-i Belhi'nin talebesi Hatimi Esam'a sorduğu soru, onun verdiği cevabı geçenki bölümlerde okumuştuk. Evet, bu iki hikayeden anladın. Enneke senin la tehtacu ila tekthiril ilmi. Yani ilmi çoğaltmana, yani çok şey bilmene, tabi buradaki ilmi marifet olarak değil de bilgi, yani salt bilgi olarak anlayacağız. Çünkü hadis-i şeriflerde Allah'ın marifetimi artır, ilmimi artır derken oradaki ilimle kastedilen şey tabii ki kişinin hani bilmesi gerekenler, yani fazilet olan ilimler, Allahu Teala'yı tanıma, İslami ilimler, yani bunları çoğaltmak tabii ki her mümin için gereklidir. Ancak burada kastettiği ilim ise salt bilgi. Yani işte her şeyin bilgisi, yani günümüzde olduğu gibi işte matematiktir, efendim kimyadır, fiziktir, sosyolojidir vesaire. Yani bütün bu ilimleri bilmene ihtiyaç yok. Vel an şimdi ubeyyunu leke sana açıklıyorum. Ma yecibu ala saliki sebilil hak. Hak yolun yolcusuna gerekli olanı. Buradaki salik tabi yolcu diye çeviriyoruz fakat hani seyir-i sülükte bulunan, yani hak yolunda olan, yoksa rastgele yolda yürüyen değil de hak yolunda giden. Bunu ister bir tarikat olarak, ister bir normal bir cemaat olarak, isterse kendi kanaat çevresi olarak, yani İslami bir çizgide ilerleyen, değil mi? O kimselere gerekli olan şeyi açıklıyorum diyor. Fe'alem, bil ki ennehu yenbeği lissalik. Bu yenbeği ile bakın yecibu aynı manada. Bu yecibu ala ile geldi. Bu ise li ile geliyor. Yenbeği li. Salike yani hak yolunda giden kimseye gerekir yenbeği. Tabi bu yenbeği'de uygunluk manası da var. Uygundur. Uygundur, gerekir. Ne gerekir? Şeyhun mürşidun. Yani irşad eden bir şeyh gerekir. Yani bu şeyh tarikatlerde bir şahıs olabilir ama mesela cemaatlerde ise cemaatin şahs-ı manevisi olabilir. Fakat yani o kişiyi İşte düzelten, ıslah eden, yanlıştan vazgeçiren, onun kalitesini artıran, onu yola getiren, yolda kılan herhangi bir şahıs veya dediğimiz gibi manevi şahsiyet. Evet, öyle bir mürşit, öyle bir şeyh gerekir. Mürebbin. Tabi mürebbin burada nedir? Mürebbi. Mürebbi yani terbiyeci. Terbiyeci. Dolayısıyla bunu bakın şöyle nasıl okuduk? Mürebbin şeklinde okuduk. Mürebbi diye zaten kullanıyoruz. Mürşidun mürebbin. Bunun sonunda y olduğu için bakın bu merfu halde sondaki y düşüyor. Onun yerine tenvin, kesre geliyor. Evet, başında elif lam takısı olsaydı bunların, bunu sondaki y ise y ile beraber okuyacaktık. Yani el mürebbi şeklinde. Evet, terbiye eden bir, irşad eden bir şeyh gerekir. Li yuhricel ahlâkes seyyiete minhu bi terbiyetihi. Terbiyesiyle ondan kötü ahlakı çıkartsın diye. Bu li yuhrice bakın buradaki lamdan sonra bir en bunu nasbetti, çıkartsın diye. El ahlâkes seyyiye, kötü ahlakı. Ve yec'ale mekâneha, onun yerine de hulukan hasenen, güzel ahlak kılsın, güzel ahlak getirsin diye. Ve ma'ne terbiyeti, terbiyenin manası yeşbehu fi'lel fellahi, çiftçinin işine benzer. Çiftçinin yaptığına benzer. Ellezî yakla'u şevke, ki o ne yapıyor? Dikeni söküyor. Yakla'u bakın söküyor. Dikeni söken çiftçinin. Ve yuhricun nebatatil ecnebiyete min beyniz zer'i, ve o ekinin arasından yabancı otları çıkarıyor. Bakın yuhricun nebatat el ecnebiye. Ecnebiyeyi zaten kullanıyoruz. Ecnebi, yabancı demek. Li yahsune nebatuhu. Bitkisi güzel olsun ve yekmule ri'uhu, ve verimi tam olsun diye. Bu ri' bakın burada verim demek. Verim, kalite o manada ri'uhu. Ve la budde lissaliki. Bakın şurada yecibu dedi, yenbeği dedi. Bu la budde de aynı manada. Peki bu la budde enle kullanılıyor, minle kullanılıyor, lamla kullanılıyor. Bunun şeyi biraz daha geniş ve kullanımı da geniş. Ve la budde lissaliki, evet, hak yolunda yürüyen, İslami hizmetlerde, İslami cemiyetlerde yürüyen kimseye min şeyhin, evet, bir şeyh gerekir. Yani onu terbiye eden bir sistem veya bir şahıs gerekir. Yürebbihi, onu terbiye eden ve yurşiduhu, ve onu irşad eden, yani doğruya ileten, ila sebilillahi teala, Allahu Teala'nın yoluna ileten bir mürşid, bir şeyh gerekir. لِأَنَّ Allah'e, çünkü Allahu Teala ersele lil ibadi, kulları için gönderdi rasulen, Rasul gönderdi lil irşadi ila sebilihi. Yoluna irşad etsin diye. Feizer tehale sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ebediyete irtihal edince fakat halefel hulefa fi mekanihi. Evet, kendi yerine ne bıraktı? Halefler bıraktı. Yani varisler bıraktı. Hatta ta ki yurşidu ilallahi teala. Onlar da Allahu Teala'nın yoluna irşad etsinler. Ve şartu şeyhillezî yesluhu en yekûne naiben li Resulillah salavatullahi ve selamu aleyhi en yekûne alimen. Bakın buraya kadar durmadan okuduk. Peki bu şeyhin şartı nedir? Yani ellezî yesluhu uygun olan, en yekûne olmaya, naiben vekili olmaya, varisi olmaya, halefi olmaya kimin? Li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellemin. Vekili olmaya uygun olan şeyhin şartı yani vasfı, özelliği nedir? Evvela en yekune alimen. Bakın alim olması gerekir. Şimdi tabii ilk başta hani ne demişti? İlmi çoğaltma gerek yok demişti ama buradaki bakın ilimle İslami ilimleri anlıyorum. Alim olması gerekir. İlla ancak enne kulle alimin la yesluhu. Her alim de uygun olmaz. Bakın yesluhu ne? Uygunluk. La yesluhu her uygun alim, her alim uygun olmaz. Lil hilafeti. Yani Allah Resulü'nün yerine işte irşat görevi için ondan sonra yani ondan sonra irşat görevi için her alim uygun olmaz. Ve inni ben ubeyyunu leke ba'de alamatihi ala sebilil icmal. Yani özet olarak, sebilil icmal ne demek? Özet olarak ala sebilil icmal, onun bazı alametlerini, o alimin bazı özelliklerini sana ubeyyunu beyan edeceğim. Hatta ta ki la yedda'iye ne yapmasın? İddia etmesin. Kullu ahadin herkes ennehu mürşidun. Yani mürşit olduğunu iddia etmesin. Fenekulu, evet biz deriz ki men yu'ridu an hubbi dünya ve hubbil cah. Kim dünya sevgisinden ve makam sevgisinden yüz çeviriyorsa, burada yu'ridu bakın nedir? Yüz çevirmek. Bunu şart olarak da görebiliriz. Yani men yu'rid fakat devamında cevabı bulmamız lazım burada. Peki şart olmazsa ne olur? Bu meni burada müpteda ve ismi mevsul olarak görmemiz lazım. Yani işte dünya sevgisinden ve makam sevgisinden yüz çeviren kimse. O yüzden bunu şöyle harekesini koymayalım ki yani sonrasına bakarak toparlayacağız manayı. Çünkü eğer bunu cezim yaparsak bu şart olur. Yani kim işte dünya sevgisinden ve makam sevgisinden yüz çeviriyorsa ve kâne kad tâbe'a şeyhen basiran, Ve basiretli bir şeyhe tabi olmuşsa, teteselselu mütabaatuhu ila seyyidil mürselin, ve o tabi olduğu, bakın mütabaat, o tabi oluşu da teteselselu, silsile halinde, yani zincirleme halinde nereye varıyorsa seyyidil mürselin, yani gönderilenlerin efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme varıyorsa, ve kâne muhsinen ve muhsin ise riyadata nefsihi min qilletil ekli vel kavli ve nevmi, yani az yiyerek, az konuşarak ve az uyuyarak nefsini terbiye eden bir muhsin ise, iyilerden ise, ve kesreti salavati, ve çok namazı varsa, ve sadakati, ve çok sadaka veriyorsa, ve savmi, ve çok oruç tutuyorsa, ve kâne bi mütabaati şeyhil basiri cailen mehasinel ahlak, ve tekrar söyledi, yani basiretli bir şeyhe tabi olmuşsa, cailen mehasinel ahlaki, yani ahlakı güzel kılan bir basiretli şeyhe, lehu siretun, işte bir sireti olan, yani kes sabri, yani güzel özellikleri, işte sabır gibi, ve salati, namaz gibi, ve şükri, şükür gibi, ve tevekkülü, tevekkül gibi, vel yakin, sağlam iman gibi, ve seha, cömertlik gibi, vel kanaati ve tumaninetin nefs, yani gönül huzuru, vel hilim ve tevadu vel ilmi ve sıdkı vel hayai vel vefai vel vakari ve sukuni, yani sakinlik, ağırbaşlılık ve teenni, evet bu da acele etmemek, vakar, ağırbaşlılık, o benzer bir şey, ve emsaliha, ve bunlar gibi bakın özellikleri bulunan basiretli bir şeyh onu ne yapmışsa, onun ahlakını böyle güzelleştirmişse, fehuve, bu fe ne oldu? Şartın cevabı oldu. O zaman bunu bakın ta başa giderek men yu'rid, burayı şart olarak okuyabiliriz. Evet, fehuve o izen o zaman nurun min envarin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin nurundan bir nurdur. Yesluhu lil iktidai bihi, ve kendisine tabi olmak için uygundur. Peki böyle biri var mıdır? Bu kadar vasıflara sahip. İşte ne diyor devamında? وَلَكِنَّ vücude mislihi, ancak böyle birinin varlığı nadirun e'azzu minel kibritil ahmer. Kırmızı kükürtten çok daha nadirdir. Bu kırmızı kükürt demek ki o zamanlar çok kıymetli bir madde. Yani şimdiki altın elmas gibi. Evet.
Kırmızı kükürtten çok çok daha nadirdir böylelerinin varlığı. Ve men saadetu saadetu, kime saadet yardım ederse, yani Allahu Teala'nın ihsanı kime gelirse, fevecede şeyhen, öyle bir şeyhi bulur, kema dekerna, zikrettiğimiz gibi. Ve kabilehu şeyh, şeyh de onu kabul eder. O zaman yenbeği, yani şeyh onu kabul ederse, yenbeği en yahterimehu, ona hürmet etmesi gerekir, zahiren ve batınen. Yani açık ve gizli olarak, zahiri ve batını olarak dedi. Peki zahiri hürmet nasıl olur? Şimdi onu açıklayacak. Tabi şimdi derken gelecek bölüme bırakacağız onu. Ve okumaya inşallah devam edeceğiz. Şöyle başa dönüp hızlı bir özet yapabiliriz. Evet, geçenki anlattıklarımızdan diyor, işte ilmi esas meselenin bilgiyi çoğaltmak olmadığını anladın. Hak yolda olana diyor şu ne gerekir? İrşad eden, terbiye eden bir mürşide bağlanması gerekir ki onun kötü özelliklerini çıkarıp yerine iyi özellikler koysun. Terbiye diyor çiftçinin yaptığı şeye benzer. Yani dikenleri, yabancı otları temizleyen ve işte ekininin kalitesini artıran o çiftçiye benzer. Dolayısıyla bu yolda yürüyene de öyle birisi lazım ki o kimsenin hatalarını, kusurlarını temizlesin, yerine güzel ahlak koysun. O mürşidin de özellikleri ki o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın işte varisidir. Dolayısıyla onun özellikleri işte bir takım işte alametler saydı. Dünyanın mal, makam işte sevgisini bırakacak ve tabi oldukları kişiler ta Peygamber Efendimiz'e kadar gidecek o zincir. Az yiyecek, az uyuyacak, işte az konuşacak, namazı, orucu çok olacak, sabrı vesaire, bütün bunları saydı. Devam edeceğiz okumaya. Buluşmak dileğiyle inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.